Ses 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 ses. Geliyor. Geliyordur inşallah. Şimdi ne oynayacağız? Rardi mi Minecraft mı? Rardi mi Minecraft mı? Bir dakika.
Geldim arkadaşlar. Kim banladı? Sen ben. Yayıncımı banlama. Şimdi Minecraft mı Raldi mi? Hangisi? Aç. Hangisi? Savur oldu. MC. Üşendim değiştirmeye. MC oh. Ben mecbur oynayacağım valla, kendi dünyalarımda oynamak istemiyorum. Dır dır dır. Ne biçim ha? Bedwars mı Prison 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 Prison. Dır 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 dır. Dır dır pata. Pizza Tower. Öf. Pizza Tower müziklerine bayılıyorum ya. Pizza Tower müziklerine bayılıyorum. Ne? Otomatik vuruş. Birisi vuruyor bana ya. Ana ne ilacı var. Oha. Oha, iki tane ilacı. Şuna bak sen. Abi ben bunu oynamam ya. Başka Bedwars oynayak. Bedwars. Bedwars, Bedwars. Bedwars baba biyo. İkinci kişi miyim? Yok. Üç, birinci kişi. Birinci kişiyim, birinci kişi. Oyun başlayana kadar. Çık. Ya da çiki çiki ban ban. Yok kanka, geçmene gerek yok oğlum. Girebiliyorsun sen hala server'a. Ve küfür etme lan it. Yemin ediyorum küfür hayvanısın ya. Küfürcüsün. Çok küfürcüsün aga.
İyi dedi ve bir
Oyun başlasın. Oyun başlasın. Oyun başlasın. Müzik açardım ama açamıyorum ya. Telif yerim. Hadi başlıyor başlıyor, başlama. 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 Blip. Allah. Bu ekber. O. Bu nasıl kapandı?
Otomatik kapanmış.
Şöyle duracağım. Ben de o sırada chatleri okuyacağım. E?
Tabii tabii tabii.
Pum Ege vermiş. Kimler var bakın başka. Colgate, Melon var, Nightbot, B D, Turan. Bunlar vermiş oyun.
Zombi marul kafalı AD. 64 olsun gideceğim ben. Ya da şimdi gideceğim. Böyle ya böyle ya. Adam sesi gelsin lan. Al. Yürü yürü yürü. Koş koş koş.
Koş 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 koş. Not. Ana hileci var. Ananız. Öyle. Ne yavaşmış.
Tabi tabi davzarab. Tabi tabi davzarab. Hoppa. Oo.
Ömer'in yatağı. Ömer'in yatağı. <laughs> Ömer'in yatağı. Tezgah oğlum bu. Ömer'in yatağı var. Mavi takım normal ya. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Koş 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 koş. Koş koş koş. Çık. Buraya sandık koymuş. Ne biçim bakıldı. Siz buna bakınız.
PvP prosuyum ben. Yani Bedwars'ta, çünkü Bedwars'ta telefonda oynuyorlar. Lan bir de ben de bilgisayardayım. Aha, biri var. Hadi gel lan buraya. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor. Hayırdır lan, hayırdır lan. Hayırdır lan, hayırdır lan. Aa, Atakan diye birisi vurdu. Şimdi onun yatağını kuracağım ve gel lan adamsın. Hadi gel lan. Gel lan buraya. Salak sen. Salak sen. Salak. Atakan üf baba. Atakan Baba Pire 31. Atakan Baba Pire 31. Ha, bizim takımdanmış. <laughs> Atakan Baba Pire 31. Hadi gel lan buraya. Gel. Anan. Gel lan korkak. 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 Gel lan. Korkaksın sen. Korkaksın. Onunuz. Sen git, sen git, sen git, sen git bakalım. Ben sana şimdi ateş topu atıyorum ya. Görün. Gör bakalım. Git git git. Bas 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 bas.
Bas bas bas.
Aa, burada birisi yokmuş. Cidden mi? Aa! Hadi bakalım, gel lan buraya. AD Baba Pro 31. AD Baba Pro 31. AD Baba Pro 31. İyi, oğlum Atakan çok iyi oynuyor. Atakan çok iyi oynuyor. Atakan Baba Pro 31. Hayır ya, ben alacaktım onu. Atakan Baba Pro 31. Ölmedi değil mi Atakan? Atlı çocuk. Selam. Herkese selam. 31 ya 33 yaşım var. Selamun aleyküm. Ade Baba Pire 31.
Ada bir PvP Baba Pro'su 31. Salmıyorum ki sizi. Salmıyorum. Salmıyorum. Aa, bir tane daha. Ananı sikeyim. Oğlum çok iyi oynuyorlar. Ay, Atakan gidiyor. Atakan gidiyor. Atakan gidiyor. Oha, ne yapıyor şu anda? Oha! Yuh! Senin ben beynini korkak. Korkak mısın he? Niye oraya kapatıyorsun? He, yabancı sandım. Aa, gel gel. Baba pro musun? 31.
Atakan hala yaşıyor. Baba pilotsun sen. Atakan. Selam.
VS yapıyor bunlar. Bunlar çok iyi. Aa, sen hayırdır lan? Hayırdır lan sen? Hayırdır lan sen, hayırdır lan? Hayırdır lan sen, hayırdır? Kutum. Es baba. Babayım. Ben babayım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hoppa. Hoppa. Habos, babos. Babayız babos. Öldü. Diğerler oraya kaçmış herhalde. Orada yoklar. Ben gideyim o zaman. Kazandık. Wow. Oto. Oha!
Oha.
Ben 8'im abi. 8 yaşında. <laughs> Çeken Drak. S S S. Attım istersen. Ben oynamayacağım, sıkıldım. Gittiniz mi lan? He, tamam, bu da. Herhalde.
Yo. Banlamadım ben. Çok sesli, çok sesli. Çok sesli. Ding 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 ding. Hello. Hi.
Hello there, I'm Walter Hartwell White. Do you want meth? Shake your head up and down to say no. Here you go, here's some I made earlier. It will take a while. If you need more again, refer to the timer behind me.
Çık okey. He.
Benim video.
Crack pipe for me.
Koş koş.
Ready. Go.
Bana ne ya? Bana. Sıkıldım. Sıkıldım, yayın bu kadar olsun. Yayın bu kadar olsun. Bye. Bence yayınımız bu kadar olsun abi.